Evet, saygıdeğer avcı arkadaşlarım, 2014-2015 yılı keklik ve tavşan avının son günlerini gene buralarda yapmıştık. Allah'a şükürler olsun, kısmet oldu. Bu senede inşallah 2015 ve 2016 sezon açılışında yine aynı yerlerdeyiz. Buradan daha ava başlamadık ama mutlaka ki verim alacağımızı, güzel bir av yapacağımızı düşünüyoruz. Tüm arkadaşlara rastgele.
Ahmet Usta bunları gayet al ha. Hani oğlum hani ara bakayım. Evet, köpeğimiz Drahtar Robis. Keklik efendileri aramaya başlıyor bakalım hadi.
Birazımızı karşıya geçeceğiz. 3-4 arkadaşımız da derede ilerleyecek.
Hani kızım? Ahmet buralarda keklik yayılmış ha. Hadi kızım. Arıyoruz buralara girdi ama nerede olduğunu tam olarak kestiremiyoruz. Biraz da kayalıktan faydalanıyor. Hayvanlar çıkmıyor tabii ki. O da onların tabii hayvanların korunması. Her şeye saygı duymak lazım.
Ben tam şurada gelirken anda köpeğin önünde fırladı. Ben zaten fırlamasına rağmen bir atış yaptım. Olduğu gibi kaldı yani.
Evet değerli arkadaşlar. Tek başıma olduğum için ancak bu şekilde çekim yapabiliyorum. Çok güzel bir kekliğimiz, köpeğimizin fermasıyla vurduk ama GoPro'yu takmayı unuttum kafama. Ama av şahane geçiyor. Mükemmel ya. İlk gün olmasına rağmen. Muhteşem.
Bu yana 2 metre bu yana gel, 2 metre bu yana gel.
Evet arkadaşlar, keklikler kalktı şu anda. Ben de bir tane vurdum. Ekrandaki arkadaşımız da vurdu. Muazzam sürü dağılmış demek ki. Vallahi var ya, şahane geçiyor avımız. Mükemmel.
Harun. Bak önüne bak, önüne, önüne taşa düştü önüne. Ha oraya, ha o araya bak. Martıya bakma, ha, önüne bak ha.
Ahmet bazen bu tarafa doğru taş at Ahmet. Şu geri kalan tarafa. At şöyle bir tarafa doğru taş at hele yanına. Dur.
Tamam. Arkadaşlar fazla bir zaman geçmemesine rağmen sabah da söylediğim gibi Allah'a şükür avımız gayet güzel gidiyor. Şu ana kadar av vurmayan arkadaşımız kalmadı içimizde. Limitlerimizi doldurmuş değiliz. Fakat limitlerimizi dolduracağımız kesin bu gidişle. Allah'a şükür güzel bir av oluyor.
Uzak kalkıyor, uzak. Ali abi.
Zevk alıyoruz. Uzakta kalkıyor, evet uzak kalkıyor ama bazen öyle şeyler oluyor. Yani bir tepenin arkasından çıkıveriyorsun, keklik karşına çıkıyor.
Verir misin lütfen?
Evet değerli arkadaşlar, şu anda keklik ve tavşan avımızın ikinci partisini yapmak üzere hazırlıklarımızı tamamladık. Bir su başına geldik. Burada yemeğimizi yedik. Vurulan hayvanların içleri boşaltıldı. Çünkü havanın da sıcak olmasından dolayı sezonun ilk günleri. Dolayısıyla hayvanlar belli bir süre bekledikten sonra kokma aşamasına giriyor. Bu sebepten dolayı tavşanların ve kekliklerin şu anda içleri boşaltıldı. İkinci <clears throat> parti için şu anda toplandık.
Hazır hale getirildi.
Evet arkadaşlar, buyurun, söz sizde. Evet Ali abi.
Ali abi.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ki her şey av demek değil. Bakın ta uzak yerlerden sağ olsun arkadaşlarımız bizi davet ettiler. Bir av bahane, aynı zamanda bir ziyaret, bir kaynaşma, bir dostluk tazeleme. Böyle şeyler çok önemli. Sadece tabii ki bizim şeyimiz av değildi. Allah'a şükür buraya geldik. Av da yaptık. Oldukça bu zamana kadar olan avımız güzel geçti. İnşallah ikinci partimiz de güzel geçer. Tüm avcı arkadaşlara rastgele.
Evet, teşekkür ettik. Dediğimiz gibi baştan da önemli olan yani hep av değil.
Dur.
Doğayla iç içe olmak, doğayı sevmek, doğanın verdiği nimetlerde faydalanmak. Hani şurada olmak dahi yetiyor yani şu temiz havaya teneffüs etmek. <clears throat> Biraz şehir ortamında uzak kalmak, kafanı dinlemek. Yani hepsi av değil. Av da bahanedir.
Dostluk şahane. Gördüğünüz gibi ortam mükemmel.
Aynen öyle. Aynen öyle. Güzel.
Az önce çok güzel bir yemek yedik ama Abbas hocamız biraz soğan getirmediği için dertliydi. <laughs> Çünkü balıkla beraber soğana bayılır. Hocam. <laughs> Öyle mi?
Ayrılmaz ikilidir onlar.
Evet. Neyse.
Abbas hocam soğancı.
Tüm arkadaşlarımıza rast gelsin.
Saygıdeğer arkadaşlarım, 2014-2015 av sezonu son gününde yine tahmin ediyorum sizler de izlemişsinizdir. Yine bu sofrada, bu evde aynı şekilde yemek yemiştik. İşte dostluk, arkadaşlık böyle bir şey.
Afiyet olsun.
Allah'a şükürler olsun.
Afiyet olsun, hoş olsun.
2015-2016 yılı içinde yine aynı dostlarımıza geldik. Güzel avımızı yaptık. Tavşanlı pilavımızı Allah kısmet ederse yiyeceğiz.
Ayrıca buranın armudu, bu köyde yetişen üzümü, maşallah harika şeyler de var.
Buraya has bir armut, evet. Tamamen doğal ve organik.
Tüm avcı arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Yengeme de eline sağlık diyorum. Ayrıca kameramanımıza da çok çok teşekkür ediyorum.
Yönetmenimize diyelim isterseniz. <laughs>
Yönetmenimize de teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, keklik sezon açılışımızın ikinci günündeyiz. İlk günde gayet güzel bir av yaptık. Mükemmel keklikler, mükemmel tavşanlar vuruldu. Fahri abimin evinde de güzel bir uyku uyuduktan sonra şu anda ikinci meramıza geldik. Farklı bir meramıza geldik. Burada da güzel avlar yapacağımızı umuyorum inşallah. Arkadaşlarımızdan, abilerimizden de kısaca onların da görüşlerini alarak biz avımıza isterseniz başlayalım.
Teşekkür ettik.
Evet Ali abi.
Bu şeyin üzerine fazla diyecek bir şey yok. Allah'a şükür gayet güzel bir şekilde dünkü avımızı tamamladık. Bugünküne de inşallah gayet neşeli bir şekilde, ümitli bir şekilde başlayacağız. Tüm avcı arkadaşlara bol şanslar diliyorum.
Bu sezonun tüm avcılara hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Kazasız belasız bir sezon diliyoruz arkadaşlarımıza. Rastgele diyoruz. Rastgele.
Tüm arkadaşlarımıza rastgele.
Rastgele.
Aç
Arkadaşlarımız ve keklikler de şu anda dağılmış durumda. Arkadaşlarımızın toplanmasını bekliyor. Bütün arkadaşlarıma hayırlı avcılıklar dilerim.
Evet. Tavşanımı vurdum şu anda.
Ama şu an mükemmel tavşan ha.
Ya tam çalıya taş attım bak kalkmadı, gördünüz mü? Arkadaşlar bu bölgede oldukça çok kuşburnu ağacı var ve meyveleri de dalında duruyor. O kadar çok var ki alıç çok var. Ve ismini bilmediğim bir meyve daha var. Onlardan da çok. Bu bölgede demek ki pek toplanmıyor. Halbuki çok faydalı bir bitki. Hem çayı oluyor hem işte marmelatı vesaire oluyor. Benim kendi yaylamda da olduğu için ben çok topladım. O sebepten dolayı şu anda sizlere sadece görüntüsünü çekmekle yetiniyorum. Alıç dedikleri bu mu bilmiyorum ama bu da çok değişik bir bitki. Çok tatlı bir meyvesi var.
Evet arkadaşlar, bugün avımızın ikinci günü. Allah'a şükür dün de iyiydi. Bugün de şu ana kadar yaptığımız av gayet güzel. Yalnız bazı olumsuzluklar var. O da havanın sıcak olması. Bence bu avın daha birkaç haftası var. Ben öyle gördüm.
Hararet yapmış.
Köpeklerimiz iş yapamıyor. Yerimiz de çok sarp. Ona rağmen gene de av bulduk. Allah'a şükür.
Benimki iyi ferma veriyor ama.
Gayet güzeldi.
Bu yetkin.
Bu zamana kadar yaptığımız avdan oldukça randıman aldık.
Evet arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi havanın sıcak olması nedeniyle vurduğumuz avları mutlaka en kısa zamanda temizlememiz, en azından içini çekmemiz gerekiyor. Bu da avlarımızı doğru düzgün sergilememizi biraz engelliyor. Yani sizlere vurduğumuz avları doğru düzgün yani istediğimiz şekilde gösteremememizin sebebi de budur. Şimdi gördüğünüz gibi bu tavşanı vurduk. En kısa zamanda en azından içini çekmeyi veya temizlemeyi mutlaka ihmal etmememiz gerekiyor. Çünkü vurduğumuz avı heba etmememiz gerekiyor. Tüm avcı arkadaşlara rastgele diyorum.
Çok zor şartlar altında iniyorsun. Evet, benim drahtar hararet yaptı. Keklik avında. Oğlum.
Vay anam vay.
Maşallah.
Şunun Bu
Hakiki bal. Ali Dokuzoğlu balları.
Ali Dokuzoğlu balları. Ali abi sağ olsun bunu ta Kadirli'de getirmiş bizim için. Sağ olsun, teşekkür ederim.
Vallahi helal olsun, o yükü sırtında taşımışsın sen de.
Afiyet olsun kardeş.
Şimdi sade yemek kaldı.
Evet, gördüğünüz gibi şu güzelliğe bak.
Kardeş niye yiyordun?
Sevgili arkadaşlar, avımıza mola verdik. Küçük bir yemek molası verdik. Yemeğimizi yedikten sonra işin gerçek boyutunu üstlenen av köpeklerimiz. Bunların da tabii yemeğe ihtiyacı var. Ama bu arkadaş titriyor şu anda. Yemeği gördü. Komutu vermeden asla yemiyor. Çok terbiyeli bir hayvan. Oğlum bak bakayım. Yemeyeceksin. Hayır.
Ağzından sular akıyor.
Kesinlikle yemeyeceksin.
Abi silahı bak.
Bak. Tamam mı? <laughs> Bunu yere koyacağım. Yine yemeyeceksin, tamam mı? Al. Bak. Bak buna. Yemeyeceksin. İsterseniz böyle birkaç saat bekletebilirsiniz ama tabii hayvana da işkence çektirmemek lazım. Ye. Bu <laughs> böyle bir drahtar. Çok akıllı. Çok da terbiyeli yetiştirdim bunu. Kuyruğu belli bir süre sonra kesilme ihtiyacı duydu ama ona rağmen dengesini süper sağlıyor. Robis.
Bak gözüyle bizi diyor. Keklik yukarıda kardeşim, yukarıda.
Keklikler dötüyor şu anda.
Gitti keklik yukarıya.
Hayır. Hayır.
Siz öyle diyorsunuz da keklik yukarıya çıktı.
Gel. Poz ver bakayım kameraya. Poz ver.
Bak kardeş çok uzaktan kalkıyor ya.